Arkadaşlar, patronda 2 gündür ses yok. Ne yapıyor bu acaba? Ne bileyim ben Rıfkı. Galiba yine bir şeyler uğraşıyor bu mankafa. Galiba. Bence... Ha? Bu matkap sesi de neydi? Bilmem. Tamam. Tamamdır. Şöyle kartuşumuzu da şöyle takalım. Tamamdır. Fotokopimiz hazır. Ne oluyor lan buna? Anam, sanki bir patlama oldu. Evet bir patlamaydı. O nereden geldi? Dur bakalım şuradan. Hadi gelin. Gelelim. Ha, beni bekleyin. O kartuşu yanlış taktım bence. <laughs> Tamam. Vay canına. Patron bize fotokopi yapmış. Evet. Çok güzel görünüyor. Acaba canlı mı? Gıdıklanabiliyor mu acaba? O zaman deneyek. Şöyle gıdı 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 gıdı. Yok, gıdıklanmıyor bu. Hapşırmayı dene. Şöyle gıdı gıdı gıdı. Yok, bu hapşırmıyor da. Ha? Benim fotokopime ne yapıyor salaklar? Yok, tüyle doğmuyor. Eyvah, patron geliyor. Ne? Bu benim fotokopim salaklar. Ne yapıyorsunuz lan? Patron, bunu bize yapmadın mı sen? Yok lan, sizin fotokopinize. <laughs> Ama patron üzülüyoruz bakın. Bizim de yani o kadar emeğimiz var, bu işte çalışıyoruz. Bana. Bana ne mi? Nasıl? Aa, muzdan bahsettiniz değil mi? <laughs> Bir kez İngilizcem doğru olsa. Ne? Muz mu? Hayır hayır. Bane dedi ya. Bane bane. B A N. Bane. <laughs> Hayır hayır. Muz dedin galiba. Hayır hayır hayır. Muz, sen muz kokuyorsun. Tamam. Patronum, gerçekten bu fotokopiyi bize yapıyorsunuz. Niye kendiniz yaptınız?
Çünkü ne oluyor lan deve? Sırada ne işe karışıyorsun? Patronuma deve demekle seni tutuklayacağım Rafka. Anam, anam, anam dur gelme. Muz kokuyorsun galiba. <laughs> Hayır, hayır, gelme sakın. Patronumun nesi hapşırmaydı ya? Oh. Fotokopi yok oldu patronum. Mama. Ne? Anam. Fotokopi yok mu oldu şimdi? Evet patronum. Galiba patron biraz daha şey yapmasaydım. Neyse ben bunu tamir ederim. Aha. Gıdıklama kartuşu buldum. Vay senin patronun vay. Ama benden kaçar mı onlar? Şunu arayayım. Ay yeter seni salak. Hayır. Lan yeter. Hopşu! O patlama neydi öyle? He? Rıfkı? Şöyle bir tane fotokopi basalım. Pat, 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 pat. <laughs> Çalışıyor. Demek ki hapşırığım işe yarıyormuş. Hep artık fotokopi tamir etmek için kartuşuyla burnumu gıdıklayacağım. Tamamdır. Çıkıt. Alalım şöyle ve gidelim masamızda boyayalım.
Kukuli ne yapıyorsun lan sen burada? Patronum şey yapıyorum ya, muzu yiyordum. Ne muzu lan? Dur osur. Osuracağım. <laughs> Patron nasıl koktu bura? Dur bir dakika şişireceğim. <laughs> Ne oluyor lan eşek? Sen ne yapıyorsun lan orada? İş patronu eşek demekte.
Oh, mükemmel oldu.
Rıfkı sen ne yapıyorsun lan öyle?
Fotokopiden kendime boyama bastım.
Ne? Fotokopi çalışıyor mu?
Evet, git istediğini al.
Hemen gidiyorum. Şöyle acaba hangisini seçsek? Heh, kırmızı renkliyi çok severim. Şöyle tamam, resim belirli, tamam. Tamamdır. Şimdi çıkmasını bekleyeceğiz. Rıfkı sen niye geldin?
Resmim bitti, bir tane daha alacağım.
Kağıt sıkıştı. Ne? Kağıt sıkıştı. <laughs>
Oğlum kağıdı niye sıkıştırdın?
Ne bileyim ben. Kağıdı düzeltin. Yoksa kendimi imha edeceğim. Abi ne yapacağım?
Bir dakika bekle bekle. Ön kapı aç sen.
Ne yapıyorsun salak?
Kaçıyor yine tak. Kapat kapat.
Tamam. Pat pat pat.
Oğlum illa ki sana kapat dedik ya.
Tamam. Kutuk. Düzeldi. Tut tut tut. Bu ne ekliyor lan?
Yeniden başlattın ya salak.
Tamam. Hemen alın ve kağıt doldurun. Bu ne ya? Kıpıç. Lan. Bak şuna. Patron ucuz ucuz kartuş mu kullanmış? Vay man kafa. Şimdi gelip onu laciverte boyayacağız. O sırada arka kapakta.
Şöyle şarkımızı açalım.
Bu can, bu sevimli ressam abim.
O zaman bu şarkıyı nasıl yazdın lan?
Kaseti ters oynattın.
Ha tamam. Pat.
Bu can, bu benim sevimli annem. Bu da mükemmel ressam abim. Bu şarkı ne lan?
Patron gördü.
Şimdi geliyorum lan. Kağıt sıkıştı. Pırt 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 pırt. Mama. Senden başlayalım sünger. Pıç, yapmayın. Sıra sende köpek balığı. Sen çok konuştun.
Aa!
Oh! Sıra sende maymun. Anam.
Ay patron niye böyle yaptınız?
Salaklar. İşte beni kızdırdınız. Bu ses ne lan? <laughs> Fotokopimi ne yaptınız siz salaklar?
Ay eyvah. Fotokopiye ucuz kartuş taktığını hala anlamadım salak. Canım makinem.
<laughs> O salaklar sana ne yaptı?
Merak etme düzeleceksin. Şöyle vurayım.
Pat pat. Ne oluyor lan buna? Ulan ben senin sahibinim. Ben seni yaptım lan. Bir düzel.
Hayır. Benim sahibim Rıfkı.
Ne lan?
Mamam. <laughs> Onun sahibini ben yaptım çünkü ben oluşturdum. Hapşırıkla.
Mamam. Ne lan? Bunu ben oluşturdum. <laughs> Sen oluşturdun çünkü sen salaksın. Mamam. Of zavallı makinem. Pat. <laughs> Niye çalışıyorsun? Bir dakika, bir dakika. Pat. Oraya öyle atlamayacaktım.
Patron üzülme. Patron üzülme. Patron üzülme. Ben senin makineni tamir ederim.
Nasılmış lan o? Şöyle, şöyle, şöyle. Burnum. Ha, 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 ha. Gıdıklaşın. Osu, osu. Evet arkadaşlar. Kukuli siz geleceksiniz. Siz gelmişsiniz. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Öyle arkadaşlar, sağda solda çıktı işte. Bugün işte bizim mal patron makineyi patlattı işte. Neden patlattı patroncuk? Ay. Neyse bay bay. Ben şimdi bunu gıdıklayayım. Gıdık gıdık.